Aydın mutfağından paşa böreği. Hamuru için 5 su bardağı un, 3 adet yumurta, 1 çay kaşığı tuz, 3 kahve fincanı su. İç harcı için 700 gram dana kıyma, 2 adet soğan, 1 tutam maydanoz, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve et suyu. Paşa böreği için hamur yoğuruyoruz. Mayasız bir hamur.
Aynen. Evet. 4 tane, 3 tane yumurta kıracağım.
Hemen bardak alayım ben.
Yıkanmış yumurtalarımız. Şimdi burada bir püf noktası var. Yumurta başına bir fincan su koyuyoruz.
Aa, tuz.
<laughs> Tuz normal hamura atar gibi bir kaşık da atabiliriz.
Şöyle attım.
Biraz daha.
Bunu da. Heh. İkimiz de attık.
Gerçi şey, <laughs> aynen.
<laughs> Bir yumurta başına bir fincan.
Evet.
Sen fincan ölçüsünü çok seviyorsun.
Ben seviyorum.
1,
<laughs> 2, 3.
2.
Şimdi bunu bir şöyle karıştırayım. Bana ununu yavaş yavaş ilave edebilirsin. Sen de bardak ölçüsü yapıyorsun. Aldığı kadar un iyi oluyor.
Aldığı kadar demiyorum işte vallahi, çünkü izleyici çok istiyor ölçüyü.
Ben aldığı kadar. Aha.
Ben de gittim kendime edindim bu klasik bardaklardan.
Aynen, o çok iyi o klasik bardaklar.
Aynen.
Evet, kaç oldu Nursel?
Bu 5. Elini istersen ver.
Tamam.
Şimdi ben senin soğanını doğrayacağım.
Aynen.
Şöyle.
2 soğan yeterli.
Aa, fırınımız
Arkası kızarmış, önü kızarmamış gibi.
yok. İyi, fena değil.
Buradan mı öyle görünüyor?
Biraz daha var ama.
Diyor, kızaracak daha.
He? Tamam.
Kızaracak. Buradan gördüğüm kadarıyla.
Kıymamı da çıkarayım. Ay, acaba pastamız nasıl çıkacak, değil mi? Çok merak ediyorum.
İnşallah güzel olacak.
Eğer yeni açanlar varsa maalesef çok şey kaçırdılar bugün. Çünkü çok güzel bir pasta yaptık.
Ben şunu şurada özleştirmek istiyorum.
Kremalı, incirli cheesecake de diyebiliriz. Havalı olur. Güzel bir pastamız var. Hemen öbür soğanımı da doğruyorum.
Evet. Cheesecake'te de var labne.
700 gram dana kıyman var.
Evet.
Bu 700 gram çok mu kıyma sence?
Yok, değil, değil.
Ha? Alır mı?
Alır.
Onu da koyuyorum.
Aynen.
Kıymamız bayağı hallendi.
Evet.
Bunun dahası var.
Evet, biraz da maydanoz, karabiber, tuz.
Maydanoz ekleyeceğiz. Tuz eklemedim hiç. Tuzunu ekleyeyim.
Aa, ona dövülmüş ceviz lazım. Az önce dövmüştük ya, onu kullanalım.
Aynen. Ben sana unutmadan hediyemi vereceğim ya. Sonra unutunca çok üzülüyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle Nursel'in mutfağı yazısı.
Oo, çok şimdiye kadar aldığım en güzel hediye.
<laughs> Aa, gerçekten mi?
Canım benim. Sağ ol Nursel.
Tuz, karabiber, bir böyle çay kaşığı, o kadar.
<laughs> Ver karabiber. O kadar. Biraz da maydanoz kıyalım ince.
Kapatıyorum, öyle kıyıyorum.
Aynen.
Tamam mı?
Ölmesin yeşilliği.
Aynen.
Sonra onu soğuması için bir şeye alalım.
Şunu alacağım.
Tamam, onu alalım.
Açıyor musun hemen?
Açacağım. Tavayı temizleyelim. Kızartmaya başlayacağım. Ona yağ koyacağız.
Bakın bunun bol yağ mı koymamız gerekiyor?
Bol yağ.
Bayağı kızartacağız yani hamuru.
Tabii ki. Aynen. Şimdi ben bunları açacağım.
Bak bana dur de.
Dur, koy koy. <laughs> Bol yağda kızarırsa güzel olur.
Bayağı patlıcan gibi.
Aynen. Evet evet, yeterli.
Patates gibi.
Onun altını açalım.
Tamam.
Şunu açabilirsin.
Açıyorum, anca olur.
Ben onunla yufkayı tava büyüklüğünde açacağım.
Şimdi bir de et suyuna ihtiyacın vardı.
Aynen, et suyum vardı.
Ben senin için et suyu sakladım.
Akşamdan hazırladım.
İçimiz hazır. Biraz soğumaya ihtiyacı var.
Ona ceviz attın mı?
Şimdi cevizini atayım. Aynen. Bir bardak kadar iyi mi?
Yeterli. Bir karıştır.
Bildiğiniz içli köfte içi yaptık. Eğer merak edenler varsa içli köftenin içini. Aynen. İçimiz hazır. Yağımız hazır. Şimdi en son aşamada bunda tutacağız ve fırına atacağız. Hoş geldin.
Hoş geldin. Hemen ellerinden öper. <laughs> Aynen.
Gerçekten mi? <laughs>
Satayım kursiyerime. Önlük verebilirim.
İnanamadım.
Önlük alırsam sevinirim.
Ay çok tatlı.
Şu üzerimdekini de verebilirim.
Şimdi hayatım et suyunu koyuyoruz.
Et suyunu ona koyuyoruz.
Hepsini mi?
Evet, hepsini.
Şöyle.
Yetmez bile o. Biraz da su ilave edeceğiz.
Olur, sıcak su ilave edelim.
Biraz evet sıcak su ilave edelim.
Bunu şöyle.
Bunu en son aşamada altını açalım. <laughs>
Bunu ısıtman gerekiyor, değil mi? Doğru mu?
Evet evet. Biraz kısık ateşte o kaynaya dursun.
Tamam. Bunu açtım. Bence oldu o.
Hemen alayım ben onu. Sen yağlanma.
<laughs> Biz yeterince, biz yandık, sen yanma.
<laughs> Biz yağlandık yeterince. Aynen.
Olmuş mudur?
Sanırım olmuş.
Kabaracak. Bak çok güzel kabarıyor. Bol yağda kızarırsa güzel oluyor bu.
Evet, yağ belki üstüne çıkması lazım değil mi?
Aynen. Hı hı.
Şöyle.
Şöyle puf puf kabarması gerekiyor.
Ay çok güzel oldu, çok.
Puf böreği gibi.
Çeviriyoruz. Şununla şöyle yapayım, hiç sıçramasın.
Evet.
Oldu oldu, tamam.
Hı hı. Direkt bunu atalım o zaman. Ha. Vallahi çok pratiğiz bugün.
Şenay yardım.
Dur.
Şimdi her kata iç koyuyoruz.
İç koyuyoruz. Bir şey olmaz. Al.
Çok ıslanınca kötü oluyor.
Tamam.
Bu torpilli olsun o zaman.
Öyle olsun.
<laughs> Tamam.
Eyvah.
Şimdi bunu fırına atıyorsun.
Şu kalan şeyi koyacağız. Et suyunu.
Bunun üstüne mi koyacaksın?
Evet evet, bunun üzerine dökelim.
Hepsini mi?
Yarısını koysan yeterli. Tamam, bunu fırına verelim. En üstüne yoğurt, maydanozla süsleyecek. Servis yapacağız.
Evet, bu da son yemeğimizdi. Bir fırın yüzü görsün.
Hadi görsün, fırın kokulu olsun. Tanıştırayım.
Hemen geldim, yanacak yoksa.
Yanacaksın, dikkat et.
Kim? Ha şey gelecekti.
Yeğenim, kız kardeşimin kızı Meriç.
Merhaba. Şöyle.
Biraz toz biberli.
Bugün bayağı kapkacak batırdık galiba.
Tahta. Aynen.
Büyük tavaya kaldım. <laughs> Son sunumlar artık normal.
Evet, çok güzel. Tamam, bu kadar.